kaç orada. Kaç kaç kaç. Lan! İki kardeş seksek oynayabilirsiniz. Baba Allah aşkına benle dalga mı geçiyorsun? Çay bahçesine götürelim kızları çay içeriz. Ne çayı lan? Sana tekne yaptırmaktan vazgeçtim. Ya, <laughs> ya yemişim teknesini be. Yaptırma sen yaptırma. Gelelim Yıldız'a durumu açıklayın diyorum. Allah! Ne yapıyor lan bunlar devir testi mi yapıyor? Al! Lan! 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 O kaptan Amerika Galganı'na çok güvenme Kaptan Karadeniz'im ben. Senin aşkından yel değirmenleriyle savaşan Don Kişot'a döndüm. Ben de babamın evine gidiyorum. Yürü kızım, annen bizi istemiyor. Gitme seni me, sen acı çekme don me, resimle.